Merhaba, Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Kliniğinden Doçent Doktor Hüseyin Kerem TOLAN ben. Kliniğimizde 2 tane profesör, 8 tane doçent olmak üzere toplam 19 tane alanında uzman hekimle hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda kliniğimizde toplam 15 tane asistan arkadaşımıza da eğitim vermekteyiz. Kliniğimiz bünyesinde tüm kanser ameliyatları açık ve kapalı yöntemlerle günümüzün en son tedavi yöntemleri protokol uygun şekilde uygulanabilmektedir. Klinik içerisinde kolorektal cerrahi, üst GİS cerrahisi, obezite cerrahisi, hepatobiliyer cerrahi gibi özellikle spesifik kliniklerde bulunmaktadır. Meme cerrahisi polikliniğimiz ve meme cerrahisi kliniğimizde aktif olaraktan hastamıza hizmet vermekte olan spesifik çalışan bir kliniğimizdir. Kolorektal cerrahi ve diğer kanser cerrahileri durumda hastalarımızın tedavi protokolleri multidisipliner olarak eşlik eden diğer branş hekimlerle beraber konseylerimizde değerlendirilip alınan konsey kararları sonucuna göre günlük olan günümüzdeki en son teknolojik ve en son yeniliklerle birlikte tedavi protokolü uygulanaraktan hastalarımıza hizmet olaraktan sunulmaktadır. Meme kliniğimizde de meme kanseri hastaları gerekirse meme koruyucu cerrahi, gerekirse meme mastektomi yöntemleriyle rekonstrüksiyon cerrahilerle birlikte uygulanabilmektedir. Obezite polikliniğimizde de gelen hastalarımızda yine endokrin ve metabolizma kliniğiyle birlikte yapmış olduğumuz obezite konseylerimizdeki alınan kararlara istinaden gerekli tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Bu hastalarımıza da laparoskopik olarak obezite cerrahisi ve gerekli olan direkt yardımcı işlemler başarıyla uygulanabilmektedir. Hepatobiliyer cerrahi kliniğimizde akredite olaraktan bir referans merkezi olarak hizmet vermektedir. Buraya gelen hastalarımız, diğer merkezlerden de geldiği yani hastalarımızla beraber her hafta yapılan onkoloji konseyimizde ve ayrıyeten gastroenteroloji konseyimizde ve bir de radyoloji konseyimizde teferruatla değerlendirilmekte ve burada alınan kararlara sonucuyla konsey kararıyla beraber hastalara günlük günümüzdeki en son, en yakın ve en modern yöntemlerle tedavi hizmeti uygulamaya çalışmaktayız. Spesifik polikliniklerimizden anorektal cerrahi polikliniğimizde anorektal hastalıkların tedavileri uygulanmaktadır. Her gün toplam 9 tane genel cerrahi polikliniğimiz aktif olarak hastanemize hizmet vermektedir. Endoskopi kliniğimizde genel endoskopi işlemi için gelen hastalarımıza üst GİS ve alt GİS endoskopi işlemleri uygulanmaktadır. 2018'den beri hizmet veren karaciğer nakil merkezimizde hem kadavradan hem de canlı vericili karaciğer nakil tedavisi için başvuran hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Bu kliniğimizde de kendi içerisinde gastroenteroloji, radyoloji ve diğer branşlarla beraber multidisipliner yaklaşımlarla karaciğer nakil için ihtiyacı olan hastalarımız değerlendirilip nakil ihtiyacı olan hastalarımıza kadavradan veyahut da canlı verici olmak üzere nakil cerrahileri uygulanabilmektedir. Biz Ümraniye'de Genel Cerrahi Kliniği olaraktan tüm literatürün en son gündem maddelerini takip eden, en son yenilikleri takip eden bir klinik olarak aktif olarak bütün hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.